Herkese tekrar merhabalar. Bir podcast yayınımızda tekrar birlikteyiz. Bu sefer Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı değerli hocam Profesör Doktor Emre Gökyayla ile birlikteyiz. Kendisiyle bütün yayınlarımızda olduğu gibi çok kısa bir şekilde e, hukuk fakültesi hakkında, hukuk hakkında, Türkiye'de, yurt dışında hukuk hakkında e, konuşacağız. Ama her zamanki olduğu gibi, her zaman olduğu gibi, bütün podcastlerimizde olduğu gibi her şeyi de kısa kısa ve hızlı bir şekilde anlatmaya, vermeye çalışacağız. Ve aday öğrencilere özellikle ve var olan öğrencilerimize de bu konuda elimizden gelen bilgiyi sunmaya çalışacağız. Hocam, kabul ettiğiniz geldiniz. Teşekkür ederiz sohbet için. Vakit ayırdınız.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Çok yoğunsunuz. Hatta birazdan da toplantıya çıkacaksınız biliyorum.
Evet.
Bu arada sizi aldık, getirdik. Tekrar teşekkür ediyorum. Hocam e, aslında çok bilinen direkt bir soruyla, özellikle aday öğrencilerin çok merak ettiği direkt bilinen bir soruyla başlayayım.
Estağfurullah.
Bu da son zamanlarda gündeme gelmiş bir soru. Hukukta artık bir sınav söz konusu oldu. Hukuk fakültesini bitirdikten sonra bir sınavdan sonra Ee, ki bu sene Ekim'de yapılacak galiba, yanlışım varsa düzeltin lütfen. İlk kez.
Eylül diye e, ilan edildi.
Öyle mi? İlk kez yapılacak.
E, ama e, Adalet Bakanlığı zannediyorum e, Ekim'e veya Kasım'a e, erteleyebilir. Öyle bir ihtimal var. Çünkü Eylül dönemine e, bütün üniversitelerin e, bütünleme sınavları, tek ders sınavları sonuçları yetişmiyor. E, bununla ilgili haklı bazı talepler geldiğini duyuyoruz. E, belki Ekim-Kasım'a tehir edilebilir ilk sınav.
Hocam, hukuk tercih edecek adaylar bu sınavdan kaygılanmalı mı? Ya avukat olamazsam ya da hukukçu olamazsam onun için hiç hukuk okumayayım düşüncesine kapılmalı mı?
Okumayayım. Şimdi, şimdi bu sorunuza cevap verebilmek için kısa kısa birkaç ön bilgi vermekte fayda var. Şimdi hukuk, e, hak kelimesinin çoğulu, haklar demek. E, hukuk fakültelerinde öz itibariyle haklar öğretilir. E, hukuk kuralları kavramsal olarak işte sosyal düzen kurallarının yaptırıma bağlanmış olanıdır. E, hakları hukuk kuralları çerçevesinde izah etmeye çalışırız eğitim hayatı boyunca. E, derslerin ana hedefi budur. E, hukuk fakültesi özü itibariyle hukukçu yetiştirir. Ama e, hukuk fakültesi bir meslek yüksekokulu değildir. Dolayısıyla aslında bir avukat veya bir hakim, bir savcı yetiştirmez. Hukukçu nosyonu vermek iddiasındadır. Bütün hukuk fakülteleri, bu sadece bize has bir şey değil. Fakat bunu yaparken e, uygulamadan örnekler de vermek suretiyle e, öğrencinin e, avukat olması durumunda, hakim savcı olması durumunda, müfettiş olması durumunda karşılaşabileceği ana ihtimaller e, önüne serilir öğrencilerin. E, Bugüne kadar bir serbest meslek olan e, avukatlığın e, sınavı yoktu. E, hakimlik, savcılığın öteden beri vardı. E, diğer kamuda veya özel sektörde görev yapılabilecek e, bürokrat olmak için girilecek sınavlar veya müfettiş olmak için girilecek sınavlar da vardı. Avukatlık sınavı dünyanın birçok ülkesinde vardı, bizde yoktu. Varlığı, yani olup olmaması yirmi beş yıldır tartışılıyordu. Ee, geçtiğimiz yıllarda e, sınavın yapılmasına tekrar karar verildi. Önceki düzenlemeler, biri Anayasa Mahkemesi'nde iptal edilmişti, biri mecliste geri çekilmişti falan. Ee, artık bir e, hukuk mesleklerine giriş sınavımız var. Ee, peki öğrencilerimizin e, hukuk mesleklerine giriş sınavı konusunda endişelenmelerine gerek var mı? Ee, sormak istediğiniz bu. Ben uzun uzun anlattım bunu.
Evet, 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 evet. Yani ben, ben hukuk alanına girmek istiyorum ama ya olamazsam, bu sınavı geçemezsem kaygısıyla vazgeçenlere e, ya da bu kaygıyı taşıyanlar için
Ee, şimdi, şimdi her konuda olduğu gibi bu konuda da çok basit bir kriterimiz var. Bir e, öğrenci üzerine düşeni yapar, yükümlülüklerini yerine getirir, çalışırsa herhangi bir sınavdan endişe etmesine gerek yok. Ee, aslında cevap bu kadar basit. Biz e, öğrencilerimizi hayata hazırlamak için gayret ediyoruz. Sadece dersler değil, ders dışı birçok akademik etkinlikle dava çözümünden tutun seminer, sertifika programlarına, öğrencilerin iştirak edebilecekleri çeşitli klinik çalışmalarına kadar birçok alternatif sunuyoruz öğrencilerin kendilerini yetiştirmeleri için. Ve bu tarz dersler haricindeki bu tarz etkinliklere de iştirak eden öğrencilerin yıllar içinde eriştikleri seviye, seviyeyi de gözlemliyoruz. Nereden nereye geldiklerini görüyoruz.
geldiklerin
Ee, anlatmak istediğim şey bu. İlgili, gayretli olan öğrenciye üniversitemizde ve fakültemizde çok imkan var ve bu tarz öğrencilerin e, ileriye yönelik mesleki endişe taşımalarına gerek yok.
anladım.
Ha, piyasada her konuda olduğu gibi avukatlık hayatında da bir başka branşlarda da rekabet var mıdır? Vardır ve olacaktır.
Ya as, aslında
Hayatın e, özü demeyeyim ama hayatın gerçeklerinden birisi bu. O olacak.
aslında tıpın tusu olması gibi, işte dişin dusu olması gibi e, çok çekinilmeyecek.
Evet, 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 evet.
E, bu zaten bütünüyle kabullenilmesi gereken, e, hukukun bir parçası olarak görülmesi gereken bir şey bu sınav.
Yani e, hukuk mesleklerine giriş sınavında sorulacak e, soruların hangi içeriklere ilişkin olduğunu da ilan etti e, Adalet Bakanlığı. E, bunlardan e, efendim baktığınızda şu kadar e, yüzde efendim medeni hukuktan sorulacak, şu kadar yüzde ceza hukukundan sorulacak. Bunların tamamı e, hukuk fakültemizde zaten Öğretilen, anlatılan, müfredata dahil olan konular. Ee, tekrar altını çiziyorum. Öğrenci ilgili gayretliyse niye endişe etsin?
Evet. Peki e, bir başka merak edilen ikinci bir noktaya geçmek istiyorum hızlıca.
Yani bu kadar basit.
E, mimar olmak için ya da iletişimci olmak için ya da e, doktor olmak için bir takım e, becerilere sahip, işte dişçi olmak için el becerisine mutlaka sahip olmak gerekiyor. İşte mimarlık okumak için bir tasarım düşüncesine mutlaka sahip olmak gerekiyor. Bir, iyi bir hukukçu olmak için e, avukat, savcı ya da başka bir şey.
Birçok şey sıralanabilir ama
Bireysel beceri, temel bireysel beceriler ne olmalıdır?
birçok şey sıralanabilir ama en önemli gördüklerimizi e, kısaca izah etmeye çalışayım. Bir, insan ilişkileri iyi olacak. Özellikle avukatlar açısından bu fevkalade önemli.
Bizim Türk kültüründe çok konuşana sen avukat olursun <laughs> derler ama.
E, ona geleceğim. İkincisi e, lisanı kuvvetli olacak. Hukukçunun sermayesi, bilgi haricindeki sermayeden söz ediyorum. Hukukçunun sermayesi lisanıdır. Hem yazılı olarak hem sözlü olarak lisanı kuvvetli olacak. Meramını iyi anlatacak, derdini iyi anlatacak. Çünkü e, özellikle avukatlık aynı zamanda bir ikna faaliyeti, ikna sanatını e, gerektirir. E, ama bunların haricinde en önemlisi iyi bir hukukçu olabilmek için analitik düşünce yeteneğine sahip olmak şarttır. Vaka ile hükümler arasında irtibat kurup bir sonuç ortaya çıkarmak gerekir.
Çıkar.
Analitik düşünce yeteneğine sahip olanlar kesinlikle iyi bir hukukçu olmaya da adaydırlar.
Peki hocam, yapay zeka bütün hukukçuları silecek mi dünyadan?
Ee, öyle bir ihtimali şu anki verilere göre hiçbir zaman öngörmüyoruz.
Çok fazla dönüyor.
Ama
İşte bin tane dosya verilmiş, yüzde doksan dokuz başarı sağlanmış da falan. O kadar çok dönüyor ki e, dijital dünyada e, yapay her alana dair dönüyor ama hukukta çok fazla dönüyor.
evet, biz şunu e, test ettik. Yani birçok şeyi test ediyoruz. Ee, bazı sonuçları öğrencilerimizle de paylaşıyoruz. Herhalde bu giderek artacak. Benim öğrencilik yıllarımda yapay zeka diye bir kavramın olması bile hayaldi. Ya internette yoktu. E, efendim değil ki yapay zeka olsun falan. E, hayat gelişiyor. Bu gelişmelere bağlı olarak e, biz ana derslerde pek fazla değişiklik yapamıyoruz belki ama seçmeli derslerde öğrenciye çeşitli alternatifler mutlaka sunuyoruz. Yapay zeka bunlardan bir tanesi. Başkaları da var mevzu gelirse.
Yapay zeka hukuku dersinden bahsediyorsunuz.
Yap, evet, e, mevzu gelirse diğerlerinden de bir parça bahsetmeye çalışırım. E, ama şunu söyleyeyim, biz birkaç e, şeyi veya birçok şeyi yapay zeka vasıtasıyla denedik. Yapay zekaya dilekçe yazdırabilir miyiz? Denedik. İhtarname yazdırabilir miyiz? Denedik. Kitaplarda çözümü olmayan ve internette bir e, dosya olarak izi bulunamayacak karmaşık bazı hukuk sorularını sorduk.
Bunları yapabiliyor mu denedik. Hepsine ilişkin ayrıntılı cevaplar var ama genel bir şeyi söyleyeyim. Bir, siz ne verirseniz, bu soru olarak da olabilir. Siz ne sorarsanız yapay zeka ona cevap veriyor. Öyleyse sizin bir, hukuki meseleyi doğru tespit edip, iki, soruyu doğru sormanız, üç, çözümü denetlemeniz gerekiyor.
Doğru sormanız.
Çünkü e, yapay zeka bulduğunu ortaya koyuyor. O da bir analitik düşünme, e, düşünme denirse buna, makine düşünmesi tabiri kullanılıyor biliyorsunuz. E, bir analitik düşünme sonucunda sonuç ortaya çıkartıyor ama bunu denetlemeniz gerekiyor. Biz çıkan sonuçta yer yer hatalar olduğunu tespit ettik. Bir kere doğru veriyi girmezseniz sonucun yanlış olacağı muhakkak. Doğru verileri gerektiği gibi verseniz de her zaman doğru sonuç çıkmıyor. Öyleyse yapay zekayı kullanarak e, hayatı kolaylaştırmak, hukuk alanı için söylüyorum, mümkün olacak. İş gücü bakımından ciddi bir faydası olacak ama doğru veri ve doğru denetim ile bu yapılabilecek.
Anca o şekilde.
Bu da nitelikli hukukçuların e, öne çıkmasını sağlayacak yöntemlerden bir tanesi.
Bir tanesi.
Çünkü yapay zekayı hazırcılık olarak kullanmak isteyenler mutlaka hata yapacaklar.
Dolayısıyla yapay zeka tüm sektörlerde olduğu gibi ama şimdi bir araç olarak çok işe yarayacaktır.
Bir araç, evet. Çok işe yarayacak. Çok işe yarayacak.
Mutlaka.
Ee, hüküm kurmak bakımından mesela en tartışılan konulardan birisi ileride bir insan olarak hakime ihtiyaç kalacak mı? Ee, hemen hemen her uyuşmazlık bakımından evet kalacak. Çünkü yapay zekanın bir şeyi yok.
Vicdan.
Bugünkü verilere göre olmasına da imkan yok. O da vicdan. İleride olur mu? Bilmiyorum. Ama bugünkü verilere göre yok.
Yok ve karar noktasında da en önemli e, olgulardan biri vicdan.
Verileri tespit etmesi mümkün. Ama delilleri vicdanına göre değerlendirmesi, o veriye bakıyor. Yüzlerce, binlerce, on binlerce veriden bir istatistiki sonuç çıkartarak e, yapay zeka sonuca ulaşabilir, hüküm verebilir. Ama ama vicdanı, vicdan, vicdan o yok.
Her dava kendine özel bir davadır. O yok.
O yok. O insanda olan bir şey.
Peki son olarak hocam ben e, bizim fakültemizde biliyorum, görüyorum ve e, tahmin ediyorum dünya hukuku da o tarafa doğru gidiyor. E, başka alanlara doğru bir, bir takım açılımlar söz konusu. İşte blockchain hukuku gibi, yapay zeka hukuku az önce bahsettiğiniz dersini vermeye başladınız zaten.
Blok zinciri, evet. Evet. Evet.
İşte denizcilik hukuku gibi e, alanlara doğru kayıyor. Dolayısıyla bu hukuk düşünen adaylara artık e, geleneksel bakıştan yeni bir hukuk anlayışına bakış için E, neler söyleyebiliriz? Biz neler yapıyoruz bu konuda? Biraz ondan bahsedebilirsek.
Şimdi sorunuzun cevabı çok kapsamlı yine ama kısaca izah etmeye çalışayım.
Lütfen.
Ana dersleri, temel dersleri öğrenci almak zorundadır. Ee, Onlar adeta e, hukukun temeli sayılabilir. E, ama değişen dünyaya, değişen hayat ilişkilerine, ticari ilişkilere göre e, yeni bazı branşların doğduğu da bir gerçek. Yepyeni, hiç var olmayan şeyler değil bunlar. Mevcut branşlarla ilgileri mutlaka var ama e, yeni çalışmalar yapılması gerekiyor. Bir ikisini siz de zikrettiniz. E, yapay zeka, blok zincir, e, bunlardan e, ikisi olarak adlandırılabilir. Keza yeni değil ama son çeyrek yüzyılda belki daha çok karşımıza çıkmaya başladı. Hele son birkaç yılda. Nüfus, göç ve tarım ilişkileri. Çevre hukuku yeni değil ama çevre hukukuna ihtiyacın giderek arttığını biz daha şiddetli biçimde tecrübe ediyoruz. Bunu hayvan haklarıyla belki ilişkilendirmek mümkün. Sizin belirttiğiniz deniz hukuku aslında çok yeni değil ama bizim önem verdiğimiz branşlardan bir tanesi. Şimdi biz bunlar hakkında ne yapıyoruz? Bir, lisans dersleri, özür dilerim, zorunlu dersler haricinde bu söylediğimiz konulara ilişkin derslerimiz var. İki, e, klinik çalışmaları, laboratuvar çalışmaları var. Üç, sertifika programlarımız var. Şimdi sertifika programları hakkında müsaade ederseniz birkaç cümle sarf edeyim. Örneği çünkü çok yok, belki ileride olabilir, bilemiyorum. Ee, biz şunu fark ettik yıllar önce, yeni bir şey değil bu. Öğrencilerimiz birçok branşta olduğu gibi hukuk alanında da fakülte sayısı çok. Mezun olunca az çok bir rekabet var. Kendilerini daha donanımlı kılmak ve e, rekabet piyasasında farklı e, hale gelebilmek için e, çeşitli seminer, sertifika programlarına katılıyorlar. Mezun olduktan sonra avukatlık hayatının özellikle ilk yıllarında. Biz bunu tespit edince şunu yapamaz mıyız dedik. Biz öğrencimize ayrı bir karşılık almadan fakülte yılları içinde bu sertifika programlarını sunalım. Bunu dışarıdan işte şundan bundan, şu kurumdan, şuradan buradan yerine bizzat fakülteden alsınlar. İlk denemeyi mesela Fikri Sınai Haklar Sertifika Programı'yla başlattık. Sonra bunu denizcilik takip etti, sonra tüketici takip etti, aile takip etti, e, ticaret takip etti. Öğrenci isterse e, belirtilen e, alanlarda üç dersi alarak ayrıca transkribine işleyebileceği bir e, sertifikanın da sahibi oluyor. Sertifika sahibi olmak açıkçası C V'de yazılacak bir şey. İnsanlar malumunuz işte Kıyafetleriyle karşılanır, fikirleriyle uğurlanırlarmış.
Uğurlanır.
E, o işin e, kıyafet kısmı. Asıl önemli olan fikri. E, iştirak eden öğrencilerin bu sertifika programlarına edindikleri tecrübeleri de açıkçası görüyoruz. Bu sözünü ettiğimiz derslere e, az çok zorunlu dersler kapsamında değiniliyor, hiç değinilmiyor değil. Ama derinleşmek için e, bu tarz imkanı öğrenciye sunuyoruz. Devam eden öğrencilerin e, başarılarından da açıkçası e, gurur duyuyoruz.
Harika. Ama e, şeyden bahsetmeden kapatmayalım. Çünkü Türkiye'deki en büyük ayrıcalığımız bizim e, Kansas'ta ikinci diploma e, imkanımızdan, Amerika ile hukuk işbirliğimizden, Kansas Üniversitesi ile ondan da e, bahsetmeden kapatmayalım hocam. Onu da sizden alalım yine.
Peki, şimdi e, biz üniversite olarak da fakülte olarak da uluslararası ilişkilere önem veriyoruz.
Lütfen.
E, bunu bizi takip edenler e, mutlaka biliyorlardır. Bütün üniversitelerde Erasmus gibi programlar vasıtasıyla öğrencilerin e, yurt dışına çıkması mümkün. Bizde de bu mümkün. E, fakat biz bununla kalmayalım, çeşitlendirelim düşüncesiyle yeni bir şey değil bu. E, aşağı yukarı fakültenin kurulduğu günden beri e, çalışıyoruz.
Cenevre'ye
Biz ilk defa iki bin iki bin bir öğretim yılında öğrenci almaya başladık. E, çeşitli üniversitelerin öğretim üyeleriyle, yöneticileriyle öteden beri iyi ilişkilerimiz var. Bunlardan biri de Kansas Üniversitesi Hukuk Fakültesi. Yani geçtiğimiz ay e, Sayın Dekan'la, Kansas Üniversitesi Dekanı'yla buradaydı. Sohbet ederken e, şunu tartıştık. Ben dedim hocam siz on birinci kere geldiniz. Yok dedi, ben on saydım. E, acaba yanlışım mı var? Bir daha sayayım. E, uzun uzun yıllar için, tabii tabii uzun yıllar içinde e, gelmeler, gitmeler, e, görüşmeler ve karşılıklı güven, tabii bu çok önemli.
o kadar fazla geliş var ki
Karşılıklı güven sonucunda Kansas Üniversitesi ile e, bir işbirliği anlaşması ve çift diploma anlaşması yaptık. Öğrencilerimiz en erken üçüncü sınıfı bitirdikten sonra veya isterse dördüncü sınıfı bitirdikten sonra Kansas'ta da eğitim almak suretiyle e, İstanbul'da Bahçeşehir'de lisans, Kansas'tan da yüksek lisans diploması alabiliyor. Kansas'ta yüksek lisans diploması almasının açtığı bazı kapılar var. O bir anahtar gibi. Edindiği bilgi yanına kar kalıyor. Bir de Amerikan barolarının açtığı sınavlara girip e, orada avukatlık lisansı alabiliyor.
girme hakkı.
Ve düşünün, öğrenciye yani e, öğrencinin edinmesini istediğimiz bakış açısı şu. Evet, Türkiye'de mesleğini icra edebilir. Ama İstanbul Barosu'nda da kayıtlı olmasında, New York Barosu'nda da kayıtlı olmasında ne engel var?
Hiçbir engel yok.
E, engel olmamasının ötesinde bu onun e, dünyaya bakış açısını e, kat be kat arttırabilecek bir şey.
İnsanın önünde tercih olması her zaman iyidir hocam. Yani hukuk mezunu olup sadece mesleğini Türkiye'de icra edebilirsinin yanına e, bir ikinci alternatifin konması her zaman bir tercihin konması.
Ee, kesinlikle. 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 Şunu da söyleyeyim, e, bu Kansas'la da ilgili, onun haricinde de efendim düşünülmesi gereken bir şey. E, günümüzde insanların bir kısmı herhangi bir mesleği icra etmek için üniversite eğitimi almıyor. Bir kültür olsun, dünyaya bakış açım gelişsin düşüncesiyle de eğitim alabiliyorlar. Benim dönem arkadaşlarımdan biri bir tacir ailenin çocuğuydu. Şimdi bir efendim fabrikanın başında, mezun olduğu günden beri. Ee, ama e, öğrencilerimizden de yıllar içinde böyleleri oldu. Hemen her sene birkaç öğrenciyle karşılaşıyoruz bu tarzda. Dünyaya bakış açıları çok değişiyor. Hukuk nosyonu kazanmak e, insanın bakış açısını çok değiştiren ve geliştiren bir şey. E, bu, bu da gözetilmesi gereken bir husus diye e, paylaşmak istiyorum.
Konu konuyu açıyor. Aslında konuşsak belki hukuk hakkında çok daha uzun e, şeyler anlatabiliriz, konuşabiliriz ama zaten sizin bu e, bahsettiğiniz e, başka ülkelerde ya da dünyada e, buna dair ne oluyor görmek için bir tek Kansas'ta değil, sene içerisinde de e, Cenevre'ye ve bir takım e, ziyaretleriniz, yurt dışı ziyaretleriniz, gezileriniz söz konusu olabiliyor gözlem amaçlı.
Evet. Cenevre, Strasbourg, Lahey e, bir kültür turu olarak ifade edebileceğimiz e, Lahey'de e, Uluslararası Adalet Divanı var malumlarınız. Bugünlerde çok gündeme geliyor. E, Strasbourg'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi var. E, Cenevre'de Birleşmiş Milletler'den tutun birçok kuruluşun e, Avrupa'daki e, teşkilatları var. E, biz e, pandemiye kadar aralıksız olarak aşağı yukarı on beş e, sefer kültür turu olarak öğrencilerimize oralarda e, bulunma, e, bir duruşma seyretme Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde e, imkanını açıkçası sunduk. Buna tekrar başlıyoruz. Pandemiden sonra açıkçası ara vermek durumunda kalmıştık. E, ilgilenen öğrenciler için bu da bir fırsat, bir tam anlamıyla kültür turu. Aslına bakarsınız ciddi bir tecrübe edinecekleri bir imkan. E, bu tarz imkanları da öğrencilerimize e, vermeye gayret ediyoruz.
Harika.
Bir şey daha söyleyeyim, sadece Kansas'ta değil, başka üniversitelerle de çeşitli anlaşmalarımız var.
Lütfen.
Mesela şu anda on öğrencimiz e, Greenwich'te, Londra Greenwich'te yaz okulunda.
Greenwich'te, evet, evet, evet.
Geçtiğimiz hafta bir yazışma yaptık. Şimdi e, Temkinli konuşmak lazım. E, henüz bir anlaşmayla taçlanmadan ismi, isim zikretmeyi uygun bulmuyoruz. Bir başka İngiliz üniversitesi bize teklifte bulundu. Bir işbirliği anlaşması yapalım diye. İngiliz devlet üniversitelerinden birisi. E, şu anda onun görüşmelerini yapıyoruz. Belki önümüzdeki seneye o da yetişecek. O da bir imkan olarak öğrencilerimize e, sunulabilecek.
Global imkan olarak sunacağımız imkanlardan bir tanesi olacak.
Tabii, tabii, tabii.
Hocam toplantı öncesi vaktinizi aldım. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, rica ederim.
Aydınlattınız. Çok sağ olun. Çok işe yarayacaktır eminim.
Sizler sağ olun. Sizler sağ olun.
Arkadaşlar e, hukuk fakültesini anlattığımız, daha doğrusu hukuk alanını biraz e, anlatmaya çalıştığımız ve çok değerli alanında tanınan e, Profesör Doktor Emre Gökyayla hocamla, tabii hukuk dekanlığı olmasından kaynaklı çok ciddi programımızın biraz sonuna geldik. Bundan sonra bir başka hocamızla bir başka alanda yine hızlı bilgilendirmelerle sizler için elimizden geleni yapacağız. Kendinize iyi bakın.